Hep başa sar, başa sar. Yüklerinden kurtulmadan zor yaşamak, yaşamak. Elim belimde bakıyorum dünyaya en geriden. Nefretim dilimde ve hüznüm de kavrıyor tam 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 belimden. Yaşama isteğimi söktü cebimden devletim, sonra da düşlerim kırıldı koymuyor yenilmek ondan. Aklımla zorum, yok yere sorun. Kalk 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 yerinden kalk, kurtar kendini yırttığın kağıtlar bıktığın şehirden ey. Bak, sıktığın dişinden olduğun kişiden saldır ve kuvveti al al. Saçmala dans et be bakmadan onlara çek duman dal dal daha da derine dal, yüklerden kurtulup bir başa sar. Yüklerden kurtulup bir başa sar, sar. Yüklerden kurtulup bir başa sar. Görünmez olanlar görme diyor bana, benliğim kendimle cenk ediyorken karanlık zihnimde ışıklara sönme diyor daha devireceğim taşları zapt ediyorum kendimi. Dönmese talihim sözlerim elimde koz, rahat da yok, göründü yol koparken etimden hisleri zor, hislerim yoz, kendimi bozmayacağım kavgadan tırnaklar aşınsın isterse kalmasın toz. Sevdiğim her şeyi ellerimle bozmuşken sikiyim lan olmuşken sevgiler rol toparlayacağım başa sarı bir tek aka, birçoğu da gelmez iken ipe sapa kendine sor, aklına sok aklına sok, sonunda hepsi veto ya. Sonunda hepsi veto ya. Hep başa sar, başa sar. Yüklerinden kurtulmadan zor yaşamak, yaşamak.